Selam. Ay, kollarımı çekeyim, geliyorum. Selam arkadaşlar, ben geldim. Öncelikle hal hatır sorayım. Çünkü ben yine utanmadan bir aydan beri video atmıyorum. Ve çok özledim. Ve sürekli yorumlara baktığım kadarıyla siz de çok özlediniz. Sürekli video, yeni video nerede, kanalının şifresini unuttum falan diye sitem ediyordunuz. Ama geldim. Bugün aslında başlıktan da spoiler verdim ama o biraz sonraki konumuz olacak. Önce uzun, uzun dediğim üç beş dakikalık bir sohbet etmek. Bir aydan beri neden yokum, nerelerdeyim, bilmem ne falan. Onları sizinle paylaşmak isterim. Sonrasında konumuza geçeriz. Bugün konumuza uygun olarak yalancılar ve yabancılar yeşili giydim. Neyse önce e, sohbet edelim, sonra konumuza geçeriz. Ben bir aydır nerelerdeydim biliyor musunuz? E, nerelerdeydim? Öf, başıma gelmeyen kalmadı. Neler neler. Bir ton şeyle, başıma bir şey gelmedi gerçi de. Bir ton şeyle uğraştım. Ivır zıvır, saçma sapan. Baktım iki bin yirmi bir güzel olacak diyorlar. Çok da kimse güzel olacak demiyor ama dedim iki bin yirmi bir benim yılım olacak. Bu yüzden adım atmaya başla Emre dedim. Bir sürü şey yaptım. Hayatımda bir sürü şey çıkardım. Bir sürü şey eklemedim. Hep çıkardım. Bir sürü şey çıkardım ama çıkardıkça güzel şeyler eklendi falan filan. Bir sürü şey gelişme oldu. Ben sürekli böyle bir sürü şey gelişti diyeceğim. Normalde şey hani böyle üç yüz ay gelmeyince insanlar, YouTuber'lar şey çeker. Neredeydim? Niye video atmıyordum? Ne oldu? Başıma ne geldi? Falan gibisinden videolar çeker. Ben bunu ilerleyen zamanlarda ayrıyeten size böyle bazı şeyleri anlatacağım. Öyle bir video çekerim belki. Ama şimdi sırası değil. Şimdi yalancılar ve yabancılar hakkında konuşmam gerek. Neden diye sorarsanız, yo, söyleyeceğim. Yalancılar ve Yabancıların dün ilk kitabının son bölümünü, yani mezuniyet gününü tamamen bitmese de, yazım olarak bitmese de kurgusal açıdan tamamen bitti. Bütün her şeyi yazıldı diyebilirim. Yani yazıldı ama yazılmadı gibi. Kafanız karışmasın, oraya geçin. Bakın, iddialı konuşmak istemiyorum ama sonuna kadar iddialı konuşacağım. Nar bal kar, güneşi söndürmem gerek ve Yalancılar ve Yabancılar. Yalancılar zaten benim üçüncü serim. Üç seri arasında bu zamana kadar en iddialı, en bomba, en böyle e, dudak ısırtan final Yalancılar ve Yabancılara ait. Okuduktan sonra zaten muhtemelen şey yazacaksınız. Emre Gül evinin adresi. <laughs> Ama o sırada ben bütün hesaplarımı kapatmışım, telefon hattımı kırıp atmışım, saklanıyorum falan. Bir şey diyeyim mi? Asla abartmıyorum, asla alay etmiyorum. Bilirsiniz zaten çok abartmam. Özellikle kitaplarım hakkında hiç abartılı şeyler söylemem. Ama böyle bir final yok. Bak. Okuyunca göreceksiniz ya, böyle bir final yok. <laughs> Gerçekten yok. Hah, neyse ne diyecektim. Asıl cümlem bu değildi bu arada. Dün işte onun gazıyla dedim ki bugün yalancılar ve yabancılar hakkında konuşmam gerek. Yalancılar ve yabancılar hakkında ne konuşabilirim dedim. Şey yapmak istemedim bu kez.
E, ne derler ona? İşte e, ne derler be? Soru işte yalancılar ve yabancılar hakkında merak ettiklerinizi sorun deyip orada e, soru alıp onları cevaplamak istemedim. Çünkü merak ettiğiniz bir şeyler varsa kitabı okursunuz mantıken. Niye bana bir şey sorarsınız ki? Gerçi çok mantıklı. İleride bunun da videosunu yapayım. Şey yapmak istedim. Hatırlarsanız Yalancılar ve Yabancılar bir ayda bir milyon okundu. Ve yine biliyorsunuz ki ben Wattpad'de asla e, çok okunan bir yazar değilim. Çok okunan bir yazar olmadığıma bakıldığında bir ayda bir milyon okunmak benim için böyle nasıl yani falan oldum. Sonra dedim ki hani sürekli benden şey istiyorsunuz. E, işte okunma, nasıl okunmak için ne yapabilirim? İşte okuyucu kitlem yok. Nasıl toplayabilirim? Sen nasıl bu noktaya geldin falan filan sürekli sorular soruluyor. Böyle sabah akşam öğle ikindi yatsı her zaman soruluyor. Ben dedim ki çıkarımlarım doğrultusunda hani şey birlikte yalancılar ve yabancıların bir ayda bir milyon okunmasını masaya yatırarak onun üzerinde konuşa konuşa böyle tüyolar geliştirelim dedim. Bunu da anlık asla düşünmedim. Dün gece bir anda aklıma geldi. Dedim Emre yürü gidelim konuşalım kameraya. Ve öyle asla yerimde durmamam peki. O kadar özlemişim ki bir aydır video çekmiyorum. O kadar kimseyle konuşmuyorum ki uzun süredir sosyalleşmiyorum ki. Böyle, baksanıza elim ayağım durmuyor. Neyse. Boş verin şimdi elimi ayağımı. Şimdi başlıyoruz. Yalancılar ve yabancıların yazılma sürecinden, nasıl ortaya çıktığından, bir ayda ne oldu da bir milyon okundudan tüyolar vere vere gidiyoruz. Hazırsanız geriye yaslanın şey dermişim. Defter kalemlerinizi çıkarın, not ala ala gideceğiz. Bu arada şey değil ha, ben yine oturup da burada matematik formülü verir gibi şununla şunu toplayıp şunu çıkarınca şu oluyor falan demeyeceğim. Sohbet videosu gibi ama ne derler? Videodan çekip çıkarırsanız işinize yarar bilgiler olur herhalde. Şimdi yalancılar ve yabancıların konusu, bakın arada bir böyle bir şeyleri abartarak anlatmayı çok severim. Ve spoiler değil aslında. Yalancılar ve yabancıların giriş bölümünde şey diyor hani işte odaya kız attım. Sen aniden gelince ben de heyecandan ne yapacağımı bilemeyip aşağı attım diyor. Sonra camdan baktıklarında gerçekten aşağıda bir kız cesedi görüyorlar ve hikaye böyle başlıyor. Bu benim yaşadığım bir diyalogtu. Direkt birebir bu diyaloğu yaşadım. Sonra ben bunu not aldım, dedim illa ki ben bunu kullanırım. Sonra yıllardan bir gün, dediğim Mart ayında ya da Nisan ayında, gözüme bir şey girdi dur. Çıktın mı? Yıllardan bir gün, yıllardan bir gün değil bu arada. O diyalog gerçekte yaşandığından beri sürekli ben bu bunun üzerine bir hikaye yazmak istiyorum. Böyle başlayan ve sonucunu asla kurgulamadığım, nereye varacağını bilmediğim bir kurgu istiyordum. Sonra korona geldi, pandemi geldi, bilmem ne falan. Hepimiz evlere kapandık malumunuz. Mart'ta ya da Nisan'da başladım zaten.
Dedim ki ben yeni bir şeyler istiyorum. Güneş söndürmem gerek o sıralar. İkinci kitap yeni çıkmıştı. Güneş söndürmem gereğe de biraz ara vermek istiyordum. Özlemek için. Ne yapacağım ne yapacağım yazacak elimde hiçbir şey yok. Dedim yürü Emre şuna başla. Hep zaten istiyordun. Başla dedim anlık bak asla kurgu yapmadım. Direkt bu kitap hakkında dedim ne olabilir? Ortada cinayet minayet varsa yalancılar da olur, yabancılar da olur. Sonra ismi bir buldum, yalancılar ve yabancılar. Allah dedim, ismin güzelliğine bak. Hani kurgu olmasa bile yalancılar ve yabancılar adında bir kitap yazarım ben dedim. İsim güzel. Kurgu zaten çok sevmişim. Direkt başladım. Bu düşünceye kapı, yani yazmak istediğim gün anında oturdum başladım. Tanıtım yazdım. Sonra giriş bölümü zaten o diyaloğu düşündüğüm zamanlarda yazdığım bir uydur kaydır bir bölüm vardı. Onu topladım, derledim, topladım. Sonra ben bunu duyurusunu yaptım. Bir ertesi gün attım sanırım. Ertesi gün attım. Herkes girişe nasıl yükseldi ama. Özellikle şey e, o işte aşağı baktıklarında cesedi görüyorlar ya. Aman buna bir yükseldiniz. Yani hepimiz yükseldik. Kafayı yedik girişte. Ben de anlamadım ama ben de aşırı yükseğim. Hani şey, keşke başkası yazsa da fanı olsam diye ama ben yazdım. Ama yine de fan oldum. Neyse. Sonra ben gaza geldim. Ertesi gün bir bölüm daha attım. Sonra ertesi gün bir bölüm daha attım ama şey olarak değil. Hani böyle zaten pandemide kafayı yemişiz. Üç gün olmuş daha. Üçüncü günde de kafayı yemezsin. Ben de bir tık abartmışım. İşte sürekli yazmak istiyorum. Elimde de dediğim gibi yazacak bir şey olmayınca abandım yalancılar ve yabancıları sürekli yazıyorum. Hikaye gelişiyor. Hiç de kurgulamadım ya çünkü bir anda düşündüm ve başladım. Asla kurgusu yok. Gidişat, hatta Ekin'in ağzından başlıyorum karaktere. Aman kitaba. Sonra Peri'nin ağzına dönüyorum. Ve ağız değiştirmekten nefret ederim kitapta. Ne okuduğum kitaplarda bunun olmasını isterim ne de yazdığım kitaplarda asla ağız değiştirmek istemem. Ama bunda onu da yaptım, düşünün. Ben de maşallah yapmam dediğim her şeyi yapıyorum. YouTuber olmam dedim, YouTuber oldum. Ağız değiştirmem dedim, ağız değiştirdim. Artık Allah diğerlerinden korusun. Neyse. Ben yine dağılıyorum, arada söyleyeyim bana, tamam mı? Dağılıyorsun Ege, topla kendini diye. Birkaç gün seri bölüm attım. Sonra bir tık yoruldum. Bir tık yoruldum dediğim haftasına tekrardan bir sürü bölüm attım. Böyle böyle gitti ve hikaye daha on bölüm falan da olmamıştı bu arada. Birinci ayına geldi. Aman bir milyon kutluyoruz biz. Dedim ne yapıyoruz, herhalde benim hikayem değildir bu, ne münasebet dedim. Sonra dedim ki Emre kendine gel dedim. Sen en iyilerine ve en çok tıklanmaya layıksın dedim. Tabii ki de bu okunma senin okunman dedim. Hemen kutlamaya başladık Instagram'da zaten. Yalancılar ve yabancılar bir milyon bilmem ne falan. Bu benim için, yani kendi içimde rakam, rakamlar asla bir başarı değildir. Ama kendi içimde baktığımızda bir ayda bir milyon okunmak benim şeyim. Kendi içimdeki başarılarımdan biri oluyor. Bayağı da yükseldim yani sonuç olarak bir milyon tıklanmak şey değil. Yabana atılacak bir Olay değil. Uf, nefes nefese kaldım, durun bir istirahat edeyim. Her neyse, nasıl desem, hikaye beni o kadar içine çekti ki. Mesela ilk kez sonunu belirlemediğim bir kitaba başladım. Normalde benim kitaplarımda olayım şudur yazarken. Bunu hep soruyordunuz işte nasıl yazıyorsun falan. Bunun da cevabı olsun. Ben kurgu belirlemem asla. Ana kemik kurgum vardır. Atıyorum işte bu kitapta aşağıda ceset görülmesi gibi. Ana bir olayım var. Onun üzerinde etrafında gelişecek karakterlerin yaşayacakları hiçbir olayı kurgulamam. Sadece bir de ana kurgunun yanında sonu bellidir. Benim finallerim her zaman üç yüz sene öncesinden belli olur. Asla değişmez. Ama Yalancılar ve Yabancıların finali asla belli değildi. İşte ceset kim, katil kim, nasıl yaşandı, o gün neler oldu hiçbir şekilde hazırlamadım. Bir an bile düşünmedim. Direkt başladım. Bence şey oldu. Hani herhangi bir kaygı gütmedim. Normalde de gütmüyorum çok fazla da. Hani şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, karakterler şöyle mi olsa, böyle mi olsa, şunu mu daha çok sever insanlar falan asla düşünmeden başladım Yalancılar ve Yabancılara. Ve bence bunu sevdiniz. Bence bunu sevdik. Çünkü ben böyle asla her gün bölüm yazabilen bir tip değilim. Normalde çok o konuda sorumsuzumdur. <laughs> Şey dermişim bilirsiniz. <laughs> ee, o kadar da değil yani. Ama çok böyle her gün her gün bölüm yazabilecek bir huyum yoktu. Ben de çok özlemeyi severim karakterleri, kurguyu falan. Öyle daha keyif alıyorum yazarken. Her neyse, bunda direkt başladık ya. Hiçbir kaygı gütmeden başladık. Ve hani bu sefer kurguyu bilmediğim için sizinle birlikte ben de merak ediyorum. Bir sonraki bölümde ne olacak? Bir an önce yazmalıyım ki bir sonraki bölümü öğrenmeliyim. Bu tatlı telaş olunca da ister istemez ortaya gerçekten hepimizi içine çeken bir kurgu oluştu. Ve bunu çok sevdiğimize inanıyorum. Bu yüzden ve bir anda bir milyonlar, üç milyonlar, beş milyon, şu an kaç milyon? iki milyon ya da üç milyon bir tıklanması var. Çoğunlukla sebebinin bu olduğunu düşünüyorum ve burada hemen tüyomuz ne olacak biliyor musunuz? Şey değil. Hani bir kurguya başlıyorum. Ne kadar okunacak acaba? Kaç bölümde okunacak? Kaç kişi beni takip edecek? Kaç oy gelecek? Bunlara takıldığınızda, çünkü bak açık açık söyleyeceğim. Kankayız sonuçta. Hiçbir şeyi gizleyemeyiz. Güneşi Söndürmem Gereği Wattpad'de başladığımda, çünkü daha önce hiç Nar, Nar Balkar zaten direkt kitap olduktan sonra ben kendim istediğim için paylaşmıştım. Ama Güneşi Söndürmem Gerek'te şöyle bir olay var. Dedim ki hani Wattpad'de bazı insanları görüyorum işte bölüm atıyor, tıklanıyorlar, yorum alıyorlar falan. Bununla gıpta ediyordum. Sonra dedim ki ben de okurlarımla böyle bir iletişim halinde olmak istiyorum orada deyip Güneş Söndürmem Gereği orada başlamıştım. Hani kasıyordum işte ne kadar insan okuyacak, ne zaman acaba yükselir hikaye, kaç kişiye ulaşır falan, manyak olmuştum. İlk zamanlar asla okunmadı doğru düzgün, böyle tam böyle hayalini kurduğum tıklanmalara ulaşamadım. Şuna geleceğim lafım. Bir şeyin üstüne çok düştüğümde ve kaygılar Kaygıları, kaygı güttüğünde asla olmuyor. Bunu Güneş Sönmem Gerek'te yaşadım. Çok sonra okudunuz ya, on, yani Kerem hikayeye gelene kadar, Kerem de onuncu bölümde falan geliyor. O zamana kadar mesela kimse okumamıştı. Kerem geldikten çok sonra okudunuz hatta. O yüzden herhangi bir beklenti olmadan başlamak, tik atın bunun yanına. Çünkü gerçekten böyle. Hani hangi kurguyu yazmak istedi-, istediyseniz direkt ona başlayın. Üstüne çok düşünmeden acaba yazsam şöyle mi olur, böyle mi olur, şu mu okur, bu mu okumaz. Asla düşünmeyin. Direkt başlayın. Yazmak isteyenlere birinci ve en önemli tavsiyem bu. İkincisi, beklenti içinde olmayın. Bu da gerçi birincinin aynısı gibi. Ama beklenti içinde olmayın. Hani hatta ne yapın biliyor musunuz? Ee, bir süre atıyorum hiç kitleniz yoksa ya da şeyse bölümü atın gidin. Bakmayın asla. Biri okumuş mu ya da aklımda böyle milyon okunmak falan hiç yoktu. Asla yoktu. Dedim ister okuyun ister okunmayın. Koronada ben kafayı yemişim. Hayatımın geleceğimin ne olacağı belli değil. İmzalarım durmuş. Kitap basımları durdu o, o sıralar falan. Dedim ki kime ne? İster yazarım ister yazmam dedim. Başladım hikayeye. Yani şimdi şey olmasın, size de ayıp olmasın ama kendim istediğim için ve keyif aldığım için başladım. Ve çok da güzel ilerledi, büyüdü ve şu anda çok mutluyum. Yine Yalancılar ve Yabancıların kendi kemik kitlesi çok güzel ve hala da çok güzel. Ben şey yaptım işte şu geçen iki video önce falan anlattığım depresyon olayı var ya. O zaman yine Yalancılar ve Yabancılara denk geldi. Maalesef uzun süre ara verdim ve ister istemez insanlar, ki benim bu arada çoğun takipçi kitlem çoğunlukla şeydir. Okuyucu kitlem rafa çıksın kitap alıp elimizde okuyalım kitlesi çoğunlukla, kendinizi biliyorsunuz, hemen kabul edin bunu, kabul edin. İki kere kabul edin dedim, ne alaka. Neyse. Hani şeyi sevmiyorsunuz. Çünkü ben de sevmem mesela. Ee, ne derler ona? Telefonda ya da bilgisayarda kitap okumak bana çok böyle rahatsız edici geliyor. Gözlerimi ekstra bir yoruyormuşum gibi hissettiriyor. O yüzden kitap okumayı ben de daha çok severim. Ve siz de çoğunlukla öylesiniz. O yüzden mesela sırf siz bu böyle olduğunuz için bu arada şey daha çok Wattpad'den beklentim hiç yoktu. Dedim ben burada yazarım. Okumayı sevenlerle birlikte işte yorumlarda iletişimde oluruz. Asıl sizin sevdiğiniz olaya da bir süre sonra gelirim zaten. Orada da imzalarda görüşürüz falan mantığı vardı. Ama dediğim gibi pandemi araya girince direkt dedim başla Emre. Canın, keyfin, kahyası ne istiyorsa onu yap dedim. Mesela Yekta'yı ben çok sonra, başrolümüz o ya. Yekta'yı çok sonra tanıdım mesela. Peri'yi sadece şey olarak biliyordum. O da bir iki bölüm yazdıktan sonra dedim ki sürekli güçlü kız karakter yazdım mesela bu zamana kadar iki serimde de. Dedim bu sefer biraz daha böyle pasif, daha böyle dışlanan bir karakter. Çünkü sürekli etrafında çok onu seven ve değer veren kız karakterlerim vardı. Bu kez dedim hiç arkadaşı olmayan, dışlanan ve itilen bir karakter yaz dedim. Ve o şekilde tanıştık Peri ile de birkaç bölüm sonra. O kadar sevdim ki Peri ve Yekta. Çocuklar, size bayılıyorum.
Yekta mesela bu zamana kadar yazdığım bence en ne derler farklı karaktere sahip karakterim olabilir. Orada mesela umursamaz, kendi umursamaz, kendi umursamazlığımdan çok rahatsız oluyorum. Benimkini çarpı beş çarpı on yaparak Yekta'ya yazdım mesela. Sinir bozucu bir hale aldı. Yorumlarda mesela şey görüyorum. Yekta'yı bıçaklamak, öldürmek istiyorsunuz ama kopamıyorsunuz da. Tam da hayal ettiğim karakter buydu çünkü. Aşırı gıcık olacaksınız ama şey gibi. Hani hem küfredip hem seveceksiniz, anladın mı? Öyle bir karakter istiyordum ve öyle olması gerekiyordu daha doğrusu. Benim istediğim için değil. Yekta kendini o şekilde bize sundu ve öyle oldu. Yazma tüyoları ile ilgili video falan çekiniyordunuz. Bence en büyük tüyo verebileceğim size bu arkadaşlar. Beklentisiz başlayın. Ben bunu yalancılar ve yabancılarda gördüm. Bak ne olacak şimdi, durun. Yalancılar ve yabancılarda işte direkt beklentisiz başladım. Hiç düşünmeden, üstüne kaygılanmadan başladım. Direkt bir ayda bir milyon okundu ya. Hatta bir ayda falan da değil. yirmi dört yirmi beş günde bu arada. Ben bir ayda diye yuvarladım daha temiz duruyor diye. Sonra Kafes Kuşu'na da başladım. Aynı şekilde. Galiba ben Wattpad'de ünlü oldum. Yalancılar ve yabancılardan sonra. Çünkü ne oldu biliyor musunuz? Kafes Kuşu'nda bir bölüm var. doksan beş bin, yüz bin falan olacak. Bir bölümle. Acaba beni çok mu stalkluyorlar? Bilemedim. Ne diyordum? Hah, Kafes Kuşu'nda mesela asla beklenti içinde başlamadım. Hatta şey dedim ya size. Böyle yalancılar ve yabancılar gibi her hafta bölüm gelmeyecek. Bunu asla sorumluluk olarak görmeyin. Bunu ben canım ne zaman isterse o zaman yazacağım diye ilk giriş birinci bölümünü attım. Üstüne düşünmeden asla bıraktım. Çekildim o, hatta ona hiç üstüne bile durmadım. Finalin, onda finali minali hiçbir şey hazır değil. Ama o da bilmiyorum. Hele onu ekstra yalancılar ve yabancılarda yalancılar ve yabancılara gösterdiğiniz ilginin iki katı falan daha çok sevdiniz onu. Onu da anlamadım. Galiba onu da güzel yazdım. Galiba ben güzel yazıyorum. <laughs> Sebebi bu olabilir mi acaba? Hiç düşünmedim. Genel olarak şey... Hmm, galiba bir tane tavsiye verecekmişim. Bunu da keşke story'de söyleseymişim. Videonun karşısında beş saat konuşmaya değer mi? Ama o kadar özledim ki. Hani şey istiyorum. En az iki buçuk saat selam vereyim istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz diye sorayım istiyorum. O kadar böyle konuşasım var. Bu arada bakın bu videoda hepimizin, kendimde dahil, huzurunda söz veriyorum. And içmeyeyim, çarpılırım. Ee, söz veriyorum. Düzenli video atmaya dönüyorum. Sözleşme de imzalıyorum şu an. İmzaladım. Her hafta video atacağım. Gerçekten. Hani en kötü içerik mi bulamadım? Sonuçta o kadar içerik nereden bulurum bilmiyorum. Kafamda birkaç tane var ama onlar bitince ne yapacağım? Tabii ki de içerik diye ağlamaya başlayacağım. Ya size sorarım o zaman. Atıyorum bir hafta o geldi, hiç içeriğim yok, siz de bulamadınız falan. Açarım, söz sohbet ederim vallahi. Söz sohbet dediğim yine bu şekil. Hani bir konu buluruz. Yine onun üstüne konuşuruz. Aa bu arada ne diyeceğim? Bir içerik buldum arkadaşlar. Dün dün buldum hatta. Evet evet. Ben de dün her şeyi dün yapmışım. Ha. Bir içerik buldum. Bir şey diyeyim mi? Yakında yapmaya başlayacağım. Detaylıca size de anlatacağım. Çünkü Of, o kadar iyi bir içerik ki bayılacaksınız. Böyle her hafta gelsin de o videoyu izleyelim de birbirimizi bıçaklayacağız. O derece seveceğiz. Bak sıfır şaka, abartmıyorum. Ama Yalancılar ve Yabancıların finali daha iyi. Çok çok iyi. Of, o kadar iyi ki. Hani yaşananların bir böyle kırıntısından spoiler versem şu an Bihter gibi beyaz elbise giyip aynanın karşısında kalbimizi ararız. O derece. Felaket yazdım. Bayağı iyi. Çok... <laughs> Ben de istiyorum ki laf yiyeyim. İnsanlar gelsin desin ki abartma yeter sus amk desin bana. Neyse, abartmayacağım çünkü beklentiyi yükseltmek istemiyorum. Okuduktan sonra siz karar verin istiyorum. Aşırı iyi oldu ama. Ee, onun dışında ne söyleyebilirim? Yani arkadaşlar ben, bence başka verecek tavsiye yok. Yoksa şey değil. Oturun mum ışığında yazın. Karanlık olmadan, ışıklar sönmeden, gece olmadan yazmayın. Yoksa başınıza şu gelir bu gelir, müziksiz yazmayın falan. Böyle, bu tavsiyeler kişisel, öznel yani, bunlar değişir. Sen karanlıkta yazmayı seversin. Ben gider düğünde yazarım. Kime ne? Ki bu arada düğünde yazabilirim, biliyor musunuz? Ben çünkü yazı yazarken o kadar kapatıyorum ki kendime. Mesela dizi izlerken yazı, kitap yazabiliyorum. Çünkü asla şey yapmıyorum. Dizi orada oynuyor. Ben bilgisayara odaklandığım anda zaten diziyi görmüyor gözüm. O yüzden mesela ben her ortamda yazabiliyorum. Çok şükür maşallah diyeyim. Neydi? Bu böyle tavsiyeler vermeyeceğim. Yoksa istiyorsanız şey derim. İşte slow müzik açın. Odanıza çekilin. Huzurlu bir köşe oluşturun. Oldu. <laughs> Ya sen söyledin diye ben de hepsini yapacaktım. Bunları artık siz zamanla karar verirsiniz ama beklenti içinde olmayın. Özgün olun. Şey olmasın hani e, yine kendimden örnek vereceğim. Yalancılar ve yabancıların konusu ne mesela? Atıyorum X konusu. A, X konusu okundu, bir ayda bir milyon okunmuş, yalancılar ve yabancıların aynısını yazayım ben de bir ayda bir milyon okunurum mantığına girmeyin. Olmaz. Çünkü olmaz. Şeyden dolayı olmaz bu arada. Şey demek istemiyorum. Hani yalancılar ve yabancılar çok özgün bir konu, onu benden başka kimse okutamaz falan değil. Yazsanız siz de okutursunuz ama şöyle bir şey. İçinizden geliyor mu? Zorlayarak illa o kurgu okundu diye kendinizi zorlaya zorlaya yazarsanız affedersiniz bok gibi olur. Çünkü siz sevmediniz, siz istemediniz o kurguyu başta. Ve sizin istemediğiniz bir şeyi karşıdaki insana yansıtmanız imkanı yok. Hiç, yani hiçbir kuvvet yaptıramaz bunu. Adımın Emre olduğu kadar eminim yani. O yüzden sizin içinizden gelmesi lazım. Başladığınız ya da yazacağınız kurguyu istemeniz çok önemli. Aslında baktığımızda güzel tavsiyeler verdim şu an bak. Özgün oluyoruz. Beklentisiz başlıyoruz. Kimseyi takmıyoruz. Birkaç tane daha şey. Son söylediğim neydi mesela? Siz Genelden toplarsınız ya, şu an bilemedim. O kadar, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bir aydır yokum ya, o kadar çok konuşmak istiyorum ki kafamın içinde mesela şu an dilimde yalancılar ve yabancılar çıkıyor ama kafamın içinde üç yüz tane konu var. Hepsinden konuşmak istiyorum ama hepsinden konuşursam burada iki bin otuzda falan çıkarız bu videodan. O, o yüzden kısım kısım gideceğiz. Bu videoyu bence kısa kısa hemen yarın atacağım, biliyor musunuz? O kadar bu gece oturacağım mesela, bitene kadar edit yapacağım. Asla bırakmayacağım çünkü hemen istiyorum ki yeni videolarımız olsun, izleyelim, kıkır kıkır gülelim falan. O yüzden geç kalamam daha fazla. Hmm, ne diyecektim? Of, o yeni bulduğum içerik geldiğinde sonra yakında size biraz önce bahsettiğim gelişmeleri, yaptıklarımı, çıkardıklarımı, topladıklarımı falan anlatacağım. Of, nasıl, nasıl hem de nasıl. Bayağı iyi. Şok olacağız hep birlikte de onları şey birlikte artık bakarız. Konuşuruz, sohbet ederiz yine zamanı geldiğinde. Umarım Wattpad'de, yani Wattpad'de okunup okunmamak önemli değil. Bakın yine e, ufak minik minik tavsiyeler vererek veda edeyim istiyorum. Nar Bal Kar serisi biliyorsunuz ki asla okunmayan bir kitap. Yani asla okunmayan dediğim bu arada şey, hani Wattpad'de milyon milyon tıklanmadı. Tıklanmayan bir şey. Yani tıklan <laughs> asla anlatamam. Yani tıklanmadı değil. Tıklatmadım. Ben direkt yayın evlerinin bana getirdiği teklifleri değerlendirip içlerinden birini seçtim. O şekilde okuyucusunu buldu ve çok, yani benim için gerçekten başarılı bir seri olarak raftaki yerini aldı. E, Wattpad'de milyon okunmadı. Yani şeye bağlamayın. Ben yazar olmak istiyorum ama Wattpad'de okunmuyorum. Yazarlığı bıraksam. Yo. Ben öyle mi yaptım? Ben sonradan kendi rızamla, kendi isteğimle, keyfimin ki ayağı öyle istedi diye Wattpad'e geldim. Orada da başarılı oldum. Hani e, kısacası demek istediğim cümleleri toplarsak, çalıştıktan sonra başarılı olamayacağınız hiçbir kulvar, hiçbir yer, hiçbir platform yok. Sadece sizin parmaklarınızın ucunda. Çalışın, kazanın, bu kadar. Umarım da kazanan sizin içinizden birileri olur çünkü beni takip ediyorsunuz. Siz kazanın tabii. Başka kim kazanacaktı? Siz kazanın, ben kazanayım. Sonra hanedanımız yürüsün vallahi. Bitti şimdilik ya. Ben gidiyorum. Instagram'dan falan yazın bana video nerede diye. Ben diyeyim ki geliyor, dur bekle diyeyim. Sonra siz de tamam dersiniz. Sonra ben videoyu editler atarım. Onun dışında buradan da bütün yorumları okuyup like'lıyorum. O kadar keyif alıyorum ki buradaki şeylere, yorumlara. Onun dışında Wattpad'den yalancılar ve yabancılara da göz atabilirsiniz. Bak of. Yalancılar ve yabancıların geleceğini bir şey diyeyim mi? Geleceği hakkında bir spoiler versem. Gelecek dediğim kurgudan bahsetmiyorum bu arada. Kurgu efsane oldu. Orayı okuyup gö- kendiniz görün. Onun dışında şey, diğer boyutlardaki geleceği of o kadar O kadar çalışıyorum ki Yalancılar ve Yabancılar o kadar güzel bir yere gelecek ki. Gelecek değil, gelecek. Bayağı gelecek. Yani şey değil, hayal etmek, aklımdan geçirmek değil. Gelecek. Günler sonra, aylar sonra diyeceğim ki bak bu videoda böyle demiştim, bakın ne oldu şimdi diyeceğim. Siz de aa gerçekten diyeceksiniz. Daha açık konuşmam için biraz zaman geçmesi gerekiyor. Şu an sadece üstün körü bir şeyler zırvalayabiliyorum. O yüzden asla şey değil, heyecanlandırmak için değil. Şu an susmam gerektiği için susuyorum. İleride of nasıl şenliklerle kutlayacağız var ya. O zamanları şey ilan edeceğiz. Bayram. Her yıl o zaman geldiğinde kutlamalar yapılacak o derece. Ah çok mutluyum. Bu arada ben size şeyi söyledim mi? Dur bundan sonra kapatayım. Uf çenem açıldı. Asla veda edemiyorum. Ben yine bir bunalımlara falan girdim. iki üç günlüğüne. Sonra zaten size anlattım bir tık. Ama hemen topladım ve hayatım böyle gidiyordu. Şu an böyle gidiyor. Ve iyi ki böyle gidiyor. O kadar güzel bir yol ki çok mutluyum. Umarım herkes hayatında doğru olan yoldan gider. Bu da küçük bir temenni veda cümlesiydi. Ben kaçıyorum. Haftaya görüşürüz. Bol bol yorum yapın vallahi. Çok keyif alıyorum okurken. Hadi ben kaçtım. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya unutturmayalım birbirimize. Haftaya da gelelim. Bir de bana şey, ne konular hakkında konuşalım yazın. Böyle sohbet edelim. Bilirkişi olduğum için hepsi hakkında fikrim illaki vardır. Konuşalım ama konuları birlikte bulalım isterim. Bana içerik şey ne işte ondan yazın. Öyle okuyup istişaresini yapalım. Bir cübbelerimizi giyip istişare masasına oturalım. Vakti geldi çünkü artık. Şimdilik ben kaçıyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Öptüm. Bay bay.